Sevgili dostlar, merhabalar. Medeniyet Aklı programının yeni bölümünde yine sizlerle beraberiz. Yine kıymetli bir üstad ile beraberiz. Sevgili Ender Doğan. Üstad hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Hamdolsun. İyiyim, sizler nasılsınız?
Allah iyilik versin. Elhamdülillah.
Nazik davetinize teşekkür ederim.
Estağfurullah, ben çok teşekkür ederim.
<laughs> Eyvallah.
Zahmet verdik.
Estağfurullah.
Ama bugün e, kârda biz olacağız.
Rahmet olur inşallah.
Çünkü öğrenecek e, olan bizleriz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Sevgili dostlarımızla beraber. Şimdi Ender Doğan'ı biliyorsunuz, yani on parmağında on marifet var. Hangi birini e, hatırladığım ve bildiklerim, Neyzen, Hanende okuyan, derleyici, efendim, öğretim üyesi, aklınıza daha benim bilmediğim bir sürü şey de mutlaka vardır. Ee, ve bunu da gerçekten topluma cömertçe veren bir insan. Çok e, güzel eserleri, çok güzel programları e, var. Üstad, şimdi bugün medeniyet bağlamında konuştuğumuz için özellikle müzik ve irfan ilişkisi üzerine durmak istiyorum. Şimdi biz de e, yıllar evvel ben e, Neşet Ertaş üzerine kitabımın hazırlığını yaparken e, Türk kültürü profesörü olan bir ahbapla Ankara'da havalimanında karşılaşmıştık. Neler yapıyorsun Savaş falan deyince dedim ki Neşet Ertaş'ın irfan dünyası üzerine bir kitap yazıyorum. Allah Allah, onda irfan var mıymış dedi. Çünkü dedi biliyorsun ben Türk edebiyatıyla uğraşıyorum. İrfan bizim konumuz dedi. Dedim ki sen satırını biliyorsun, o adam gerçeğini yaşıyor dedim. E şimdi irfanı, hikmeti böyle hani birilerinin sanki baba malı, yani tapulu malı gibi görmek veya edebi bir alan, tarihi bir alan gibi görmek aslında günümüzü de anlamaktan uzaklaştırıyor insanı.
İnsarına
Yani irfan sahibi adam dün vardı, e bugün de var. Yani sen tanımıyor, sen tanımıyorsan senin eksiğin abi.
her zaman var tabii. Eyvallah.
Git tanı yani öyle güzel insanları. Bu özellikle müzik bağlamında da böyle. Yani sadece mesela ilahi dediğimiz halk tarafından Form olarak biliniyor. Allah ve Resulullah aşkını, dinimizin güzelliğini anlatan şeyler. Fakat e, sanki türküler, türkülerimiz de sanki baştan başa irfanla dokunmuş gibi. Ne diyorsun abi?
Öyledir tabii. Yani burada mesela kişilerle belki zamanla mahdut, sınırlı olmayan bir bakışla belki bakarsak meseleyi anlayacağız. Çünkü belki bizim yakıştıramadığımız, kendisine konduramadığımız o irfani e, tecellinin, tezahürün e, sahibi e, her ne kadar nasıl bir yaşat, hayat, yaşat, yaşam, ya nasıl bir hayat yaşıyor, o ona bakmaksızın aslında biraz da öteden beri gelen medeniyetin halkaları var. Bu halkalardan, e, zincirin halkalarından bir tanesi e, olma özelliğini her zaman koruyor. Şundan dolayı, çünkü e, o bulunduğu muhitin, bulunduğu kültürün, bulunduğu geleneğin üzerinde e, bir iş görüyor. Aslında gelenek onun üzerinden konuşuyor. O bakımdan e, şah, şahsileştirmek belki yanıltıcı olabilir bu anlamda. E, onun için mesela Karacaoğlan çok büyük bir değer bizim için. Seyrani hakeza öyle, bu irfan dünyamızın efendim e, halk kültürü içerisinde neşet etmiş çok önemli e, kişiler, çok önemli e, efendim ruh adamları, yüksek e, efendim bilinç sahibi insanlar. E, Neşet Ertaş da öyle, Aşık Veysel de öyle. Bizim bütün değerlerimiz öyle. Ha, hali hazırda bu e, geleneğin e, konuşturduğu efendim e, aşıklardan, efendim saz şairlerinden, e, hem türkü yakanlardan birçok kişi e, hala yaşıyor.
Sen bunları zaten e, derleyen birisisin abi. Pek çok yöreye gittiğini biliyorum.
Eyvallah.
Mesela karşılaştığın böyle ilginç örnekler var mı bugün yaşayanlardan?
Ee, yakında vefat eden Sivas'ta bir aşıktan bahsedebilirim. Ee, kendisi e, badeli bir aşık. İşte bu benim söylediğim Sivas'taki e, aşık, e, e, o rüyasında Niyazi Mısri Hazretlerinden e, bade içtiğini söylemişti.
İsmi neydi abi o zatın?
E, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Seyit Yalçın ismi efendim ve harika bir divanı da var kendisinin.
Allah Allah.
Efendim e, ama aşık birisi, hakikaten aşık, peygamber aşığı mesela yani.
Bu arada şeyi de Ender abi tam aşık bahsine geldik. Biliyorsun doksanlı yıllardan sonra e, evvelden aşık denilen, işte aşık edebiyatı, aşık geleneği, Aşık Ömer, Aşık e, Karacaoğlan dediğimiz şeyde ozan denmeye başladı. Sanki aşık ve ozan değişilebilir, e, birbirine eş anlamlısı gibi. Halbuki aşık aşktan geliyor.
Neyin aşkı? Yani Allah aşkıyla işte o ilham kalbine akıtılan, araçsız, belki okuma yazması olmadan e, Aşık Veysel gibi.
Ya. Ya üstadım, bu tanımlamalar zaten bizi e, e, sınırlıyor gerçekten. Bir şeyi tanımladığınız zaman onu e, bütün irtibatlarından kopararak belli bir sahaya sıkıştırmış oluyorsunuz malumunuz. Onun için e, biraz da bu e, bakış açısıyla ilgili bir şey. Ozanlar da mutlaka kıymetli insanlardır ama aşıklık başka bir şey. Yani e, ozan e, aşığı kapsayamaz, yani kuşatamaz, öyle söyleyelim. Aşık e, çok daha e, geniş irtibatları, e, efendim derinlikleri olan bir şeyi ifade ediyor kavram olarak. E, şimdi mesela eskiden beri gelen bir silsile, bir ekol, e, efendim bir usta çırak ilişkisiyle gelen e, bir e, işte yollar var, farklı yollar var. Bunlar içerisinde özellikle benim araştırma yaptığım alan seyri sülûk görmüş olan aşıkların, e, efendim tasavvuf ehli olan e, bir e, Turuk-u Aliye'den herhangi birisine e, intisaplı olan aşıklar üzerinde çalışmalarım var ki onların birçok eseri e, şu anda T R T repertuarında yok.
Hmm. Tasavvuf ehli olanlar. Mesela bizim hafızamızda Emrah gibi.
İşte Aşık Emrah gibi, Aşık Emrah hem Nakşi hem Kadiri e, şeyhidir aynı zamanda.
Erzurumlu Emrah.
Efendim e, Aşık Summani gibi, Aşık Ruhsati gibi, e, efendim Minhacı gibi daha belki isimleri bilinmeyen e, aşıklarımız da var.
Seyrani de öyle mi acaba?
Seyrani'nin e, şey olarak e, yani sülük olarak bir bağlılığını bilmiyoruz ama e, şiirlerinden gördüğümüz bir melami meşrep bir aşık olduğunu anlaşılıyor e, Seyrani'nin.
Kayseri Develi.
Efendim, e, ama e, sonuçta bunlar yaşadıkları toprağın sesi oluyorlar. Yani yaşadıkları çevrenin, geleneğin içerisinde oluşmuş bir kültürün e, efendim söz temsilcileri olmuş oluyor. Bu şekilde bizim hayatımızı renklendiriyorlar. E, yani benim e, işte bu seyahatlerimde, e, bu derleme gezilerimde özellikle gördüğüm e, çok e, irfani sözler içeren türküler. Onun için irfan türküleri diye e, onu isimlendirmiştik.
Çok güzel albümlerim var. Evet.
Evet, orada mesela e, öyle ki e, ayet-i kerimeyi e, şeyin içerisine almış.
Nasıl abi, bir örnek verebilirsin aklına geliyorsa.
E, mesela Turabi Baba'dan bir tane örnek vereyim. Beyhude işlerin terk eyle mutlak, küllü men aleyha fan dedi hak.
Cihan baki değil hikmetine bak, ariflere bir söz bahane yeter. Ariflere bir söz bahane yeter. Efendim, gül yüzlüm, tabibim. Mesela bu Sivas'ın Kangal yöresinden çıkmış bir şey. Şimdi kimse yakıştıramayabilir.
İçinde geçen ayet-i kerime ile izah edelim abi.
Şimdi ayet-i kerimede de şöyle, küllümen aleyha fan dedi hak diyor. Belli ki bu adam ve yebga veçhu rabbike zülcelali vel ikramı da biliyor. Yani bütün bütün her şey fanidir.
Ölücüdür.
Küllümen aleyha fan, herkes, aslında orada insan kastediliyor. İnsan e, yok olucudur, fanidir. Rabbinin veçi kalıcıdır. Hatta bu ayet-i kerimeyi Hazreti Mevlana'nın e, Mesnevisinde bir yerde geçiyordu. Bu ayet-i kerimeyi nazil olduğunda melekler sevinmişler. Yeryüzü için geçerli olan küllümen aleyha, onlar hepsi yok olacak falan diye, bize biz varız artık diye.
Onlar ölücü, biz değiliz.
Sonra e, sonra öbür ayet gelince e, kullu şeyin halikun illa veçhe ayeti nazil olunca bütün her şey e, helak olacak.
Helak olucudur.
Sadece onun veçesi, yüzü Rabbin hariç diye gelince
Sadece Rab, Rabbin kalır. O yüzden mezar taşlarına huvel baki yazıyor.
huvel baki yazılır.
Her şey vefat eder Allah.
Melekler ondan sonra tamam demişler. Bizim de artık demek ki biz de faniyiz diye.
Ee, üzerine bir makale de yazmıştım. Aşık Veysel'in bir şiirine rastladım. Onun bir seçki yapmışlardı yıllar evvel. doksanlı yıllarda belki yayınlanmış. O şiirini ben hiç duymamıştım. Bestesi var mı bilmiyorum. Hala duymadım. Ee, mesela o şiiri okuyunca ben öyle bir şoka girdim ki, çünkü bütün felsefi, irfani kavramları teker teker teşhis ederek, yani şahıslaştırarak anlatmış. Şöyle başlıyordu. Gezerken aklımın evine vardım. Akıl gitmiş, fikir evde yo idi. Üslubum takındım, usule sordum. Akılın evinde hırt hış çoğu idi. Hırtış kavga dövüş demek biliyorsun, itiş kakış. Böyle gidiyor. Sekiz kıta. Bir kıtada sabır anlatılıyor. Bir kıtada tamah anlatılıyor. Bir kıtada nefsin şeyleri. En son sabırla bağlıyor Aşık Veysel. Şimdi Aşık Veysel köyünden bile nadiren çıkmış bir zat. Gözlerini küçük yaşta kaybettiği için okuma yazması yok. Dünyası çok sınırlı bize göre.
Evet, bize göre.
Güya.
Fakat iç dünyası tabii bize göre devasa. E şimdi böyle bu kavramlar dediğin o gelenek üzerinden mutlaka gelen kavramlar ama aynı zamanda ilham da çok kuvvetli. Yani şehirde icra edilen müzikle mesela Amasya'da Osmanlı döneminde hatta çok yakın zamanlara kadar şehir müziği, Konya şehir müziği, Üsküp şehir müziği, Razgrad şehir müziği zaten birbirine benzer.
Evet.
Çünkü şehirli olmak medeniyetin kökü şehir kelimesi olduğu için bir şeyi daha rafine yapmak demek, daha ince yapmak. E şimdi müziğin de geldiği yer söz olarak, melodi olarak şehirlerde farklı bir karakter. Kullanılan enstrümanlar ona göre çeşitleniyor. Ee, ama biz Cumhuriyet döneminde bunu ikiye böldük. Yani dedik ki bu sanat müziği olsun. Bu işte Osmanlı zamanında sarayda icra edilen müzik. Hatta öyle çok yanlış isimler veriliyor biliyorsun.
Evet.
Saray müziği, Osmanlı Enderun müziği falan alakası yok tabii. Öbürüne de halk müziği. Ve dendi ki bu karışık müzik onlara göre, bu Osmanlı müziği, saray müziği gerçek müziğimiz değil, halk müziğimiz diyerek hatta derleme çalışmaları öyle yapıldı.
Ama oraya da bir kazık atıldı sonra.
Ha, halbuki evet. Nasıl, nasıl oldu?
Oraya da bir kazık atıldı. Şöyle, halk müziği denince de halk müziğinde pentatonik perdelere denk düşen türküler öne çıkarılmak suretiyle, yani Batı müziğine nasıl yanaşırız? En fazla bizi oraya yaklaştıracak dizileri içeren türküler seçilmek suretiyle işte
Evet. Ve onların makamsal özellikleri çoğunlukla göz ardı edilerek.
tabii göz ardı edilerek, çünkü onlar içerisinde de öyle eserler var ki bizim çantalık tabir ettiğimiz türküler, yani baya baya gelir işte efendim dedenin bir klasik takımıyla yarışır yani.
Mesela Urfa Divanı var, senin de bir albümünde var. Şimdi abi onu bir saz eseri olarak biz geçiyoruz zaten. Yani klasik müzik icra edenler ne farkı var? Çok güzel. E şimdi Neşet Ertaş'ın Eviç makamında olanı var.
Ya.
Her ne kadar seyirleri biraz farklı olsa da Hicaz var, var oğlu var.
Var tabii.
E şimdi Cumhuriyet döneminde dendi ki yok bunlar bu alana ait, böldük. Burası da halk. Halk da işte halk şairi vardır. Efendim bunlar yazarlar. Arı Türkçe kullanırlar. Halbuki Erzurumlu Emrah'ın herhalde hiç şeylerini okumadılar. Pir Sultan Abdal'ınkini okumadılar. Adamın ismi bile Pir Sultan Abdal. Hani arı Türkçe dediklerinde güya değil mi? Yani dolayısıyla bu e, yanlış kavramlar bizim aslında irfanı da, kendimizi de, müziğimizi de doğru anlamamıza sanki değil mi engeller teşkil ediyor.
Engeller oldu maalesef. E, bu bir tabii ki toplum mühendisliği neticesinde ortaya konan bir e, siyaset idi. O bakımdan e, bizim aslında kurtuluşumuz toplum olarak tekrar ayağa kalkmamız gene kendi özlerimize, özümüze dönmekle mümkün olacak.
Kendi özümüzle ilgili, değerlerimizle ilgili kaynaklar da henüz çok şükür kaybolmuş değil. Yani tamam biz epeyce uzaklaşmışız, yani savrulmuşuz, uzağa düşmüşüz ama bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bir Amerikalı ekip gelip Türkiye'de Türkiye'nin müzik haritasını çıkarmışlar. Yani Akdeniz'den, Ege'den dolaşmışlar, Karadeniz'den, Orta Anadolu'dan ve müzik atlasını çıkarmışlar memleketimizin nerede, hangi yörede ne tür müzikler var, hangi sesler var, hangi kişiler o döneme göre yetişmiş şeklinde.
Hatta bir ekip de şeyden biliyorsun Konya'da ihtifale gelip Hicaz Ayni Şerif yanlış bilmiyorsam Beyati Ayni Şerif bin dokuz yüz altmışlarda o da Fransa'dan gelen bir ekip yapıyor.
Evet.
Yani bizim en ilgisiz olduğumuz konu kendimiz.
En ilgisiz olduğumuz konu.
<laughs> Batı'nın en ilgili olduğu konu biz.
Başka bir örnek de Almanlar yapıyor. Yine Yörük çadırlarındaki kilim ve halı motiflerini toparlıyorlar tek tek. Onları derliyorlar.
Şu kadar merak bizde olsa onda biri değil mi kendimiz?
Biz kendimizden habersiz, biz hep böyle gözümüzü başka tarafa çevirmişiz.
Aynen öyle.
Oysa Yahya Kemal'in dediği gibi hani bizim sırtımızı kendi tarihimize, ayağımızı bugüne, gözümüzü de ileriye e, müteveccih kılmamız lazım.
Kesinlikle bir ağaç gibi yani kökün beslenecek ki ağaç canlı kalsın ve yeni çiçekler, yeni yapraklar her sene, her devir, her mevsimde verebilsin.
Eyvallah. İşte şimdi kök dediğiniz ağacın kökü, ağaç kökünden sulanır, insan da kulağından sulanır. Onun için bizim bu musiki medeniyetimizin temelinde kulak medeniyeti aslında yatar. Kulak kirlenmemesi lazım. Kulak kirlenirse ağız bozulur. Çünkü ağızla, dille kulak arasında böyle ilginç bir irtibat da vardır.
Benim de musiki üstadım kulakları çınlasın Ankara'da şey derdi. Kulağına dikkat et, kalbin olur. Yani işittiğin şey senin kalbini etkiler, ahlakını değiştirir. O yüzden güzel sesler, güzel sözlere açık olsun. Çirkin sözler ve çirkin şeylere kapalı.
Eyvallah. Şimdi kulak da zaten e, kalbe benzetilir. Sihat-ı ciddete, de, cihat-ı sitteden, değil mi? Beş yönden ve altı yönden aldığı habere göre değil mi? Sitte altı. Evet. E, altı yönden haber alma özelliği itibariyle kulak kalbe benzer. E, kalp gibi çalışır. Onun için kulak e, üzerinde çok durulmuş yani.
Ve beyne doğrudan irtibatlı olan tek organdır. Tek bir, tek bir işlemle işitiriz.
Enteresan bak şimdi.
Halbuki göz mesela algılar beyinde işlem yapılmasıyla.
Hmm. Bir takım işlemlerden geçiyor. Kademeli değil mi?
O yüzden mesela kulağınızda bir iltihap olursa ve tedavi edilmezse Allah korusun menenjite kadar, yani beyin iltihabına kadar gider.
Bunu da yeni öğrendim.
Bunu da nereden e, söylüyorum Ender'ciğim? Yıllar yıllar evvel bizim biliyorsun Türk Musikisi e-mail grubu vardı. Sen de vakıfsındır. Orada her gün işte tartışmalar oluyor falan filan. Şimdi bizim e, senin de tanıdığın e, sevgili dostlarımız arasında şöyle bir tartışma çıkmıştı. Yani biz e, müziğimizi şu andaki teori üzerinden Batılılar esas alınarak uydurulmaya çalışılan bir teori var. Eksikleri var, faydalı yönleri var. Fakat sonuçta e, Batılı teoriye uydurulmaya çalışılmış. İşte bunun üzerinden mesela makamları, seyirlerini anlamak mümkün müdür, değil midir? Orada icracı olan üstadlar dediler ki bu kulak işidir.
Evet.
Senin Uşşak'taki e, si perdesi dediğin şeyi sen kulaktan bilmeden notadakiyle yapamaz. Yani e, kulağında olması lazım e, diye bir tartışma olmuştu.
Hmm, tabii kulağında var olması lazım.
Şimdi bizimkiler biliyorsun her zamanki tartışma uzadı gitti. Sonra Amerikalı öldü şimdi, George Feldman diye yanlış hatırlamıyorsam müzikolog vardı. Türk musiki üzerine kitabı var, Makam diye. Gelmiş burada Necdet Hoca'dan, Niyazi Sayın Üstad'dan dersler almış. Tamburu öğrenmiş rahmetli Necdet Üstad'dan. Adam bir e-mail attı, tartışma kesildi. Bakın Amerikalı atıyor, tartışma öyle kesiliyor. Perişan halimiz. Dedi ki işte adam orada diyor. Diyor ki arkadaşlar ben sizin diyor tartışmanızı anlayamıyorum. Siz kendi müziğinizin bir erdemini bir zaaf gibi görüyorsunuz. Tabii ki müzik kulakla ilgilidir. Çünkü kulak zaten doğrudan alır ve beyne doğrudan eriştirir. Göz ise bir notayı okuduğu zaman önce onu gözü e, alması, sonra anlamlandırması, beyinde sonra algılaması gelir. Üç işlemlidir. Yani notadan okumakla kulaktan okumak arasında tabii ki devasa bir fark var. Müziğinizin bu güzel yönlerini siz niye bu kadar küçük görüyorsunuz diye Amerikalı adam e, bizi hizaya getirmişti. Yani bu dediklerin çok önemli. En az meraksız olduğumuz kendimiz. Bu acıtıcı bir şey.
Eyvallah. Şimdi çok güzel. Bunu da yeni öğrenmiş oldum. Teşekkür ediyorum bunun için Savaş abi. Şimdi e, kulakla ilgili öyle bir şey ki yani mesela kulağa sağır peygamber gelmemiştir. Mesela, ama gözleri görmeyen peygamber vardır. Mesela gözleri görmeyen kişi e, imamlık yapabilir ama kulağı sağır kişi imamlık yapamaz çünkü tilavet edemez. Yani dil, lisan yolu bağlı olduğu için e, kulaktan dolayı.
Duyduğunu tekrarlaması gerektiği için.
E, dolayısıyla bir de şu beni çok etki etkilemişti. E, İslam fıkhında bir hadiseyi görenin mi şahitliği üstündür, duyanın mı şahitliği? Duyanın şahitliği üstündür. Evet, gören yanılabilir. Göz kapak, e, çapaklanabilir, sulanabilir. E, efendim gözün e, şeyi yani e, Mesela bardağın içerisine çubuğu koyuyorsun.
Optik yanılsaması olabilir.
Bakıyorsun kırık görünüyor.
Evet.
Şimdi ama kırık mı gerçekte değil. Ee, bunun gibi kulak yanılmaz. Kulak kolay kolay yanılmaz. Ve kulağın kapağı yoktur. Her şeyin kapağı vardır.
Doğru. Gözün kapağı var.
E şimdi o, gözü, onun için e, kulak eğitimi, e, kulak kulağın kulak yolunun temiz tutulması, e, bunlar çok kıymetli.
Bir de ayet-i kerime var ya abi. Semi'na ve ta'na. Bir de başka bir ayette kafirler ne diyor? Semi'na ve asayna. Yani işittik ve itaat ettik müminlerin sözüdür.
Evet, işittik ve isyan ettik değil mi?
Öbürü de işittik ve isyan ettik.
Evet.
Şimdi e, yıllar evvel senin de tanıdığın bir dostumla bir Ramazan programında bu bahis açıldı.
Evet.
Allah Allah. İşittik ve itaat ettik. Ben biliyorsun biraz etimoloji şeyini çok seviyorum, merakım var. Dedim gideyim şu dillerde işitmek fiiliyle itaat etmek fiiller arasında acaba irtibat var mı?
Hmm.
Çünkü hikmet genelde kadim dillerde barınıyor. Kadim diller yani Latince gibi, eski Yunanca, Arapça, Çince gibi medeniyet dilleri.
Hmm. Manayı içinde taşıyor.
Evet, hala orada barınıyor. Yani evet. Bazı kavramlar hikmeti taşıyor. Gittim abi şeye baktım. İngilizce ve Fransızca etimoloji sözlüklerine evde. İkisinde de işitmek fiiliyle itaat etmek fiili aynı kökten geliyor. Zaten günlük hayatta da şöyle demiyor muyuz? Çocuğumuza diyoruz ki oğlum dur yapma, kızım oraya gitme. Ondan sonra o gitmeye devam ederse son uyarı olarak ne diyoruz? Sen beni hiç dinlemiyorsun.
Hmm.
Sana beni dinle demedim mi?
Evet.
Veya beni dinle. Aslında itaat et manasında söyleniyor.
İtaat et.
Şimdi dolayısıyla sema, işitme, itaat etme, evet dolayısıyla kulak kulluktur.
Söz dinlemiyor. Söz tutma. Eyvallah.
Kulak aslında bir ulaktır diye de bir yazım var. Ee, bu bahisleri anlatıyor.
Eyvallah.
Ee, senin de değindiğin, senin daha tabii güzel anlatacağın şeyler.
Ee, estağfurullah. Estağfurullah. İşte Sure-i Mülk'te geçen bir ayet-i kerimede Estağfirullah. Kul huvellezî enşe'ekum ve ceale lekumus sem'a vel ebsara vel ef'ide. Şimdi orada ilginç olan birinci konu diyor ki enşe'ekum, sizin için inşa etti diyor.
İnşa edip. Neyi?
Yarattı demiyor.
Evet, inşa.
İnşa etti diyor. Ve ceale lekum, sizin için kıldı. Önce kulak, sem'a. Yani işitme.
Evet.
Ee, vel ebsar, gözler.
Gözler.
Vel efide ve kalp. Sonra da kalilen ma teşkurun. Ee, ne kadar az şükrediyorsunuz deyince şimdi bunu tekrar başına getirirsek kulağın şükrü, gözün şükrü ve kalbin şükrü şeklinde.
Ne kadar az. Ya. Ya.
Şimdi önce kulağın şükrü. Kulağın şükrü de işte kulağa temiz şeyleri açmak. Oradan temiz şeylerin girmesini. Hani göz odur ki hakkı göre, işte yol odur ki hakka vara. Hazreti Yunus'un söylediği gibi işte kulak odur ki hakkı duya.
E, ve hak olmayana, e, gayriye, masivaya, kapana. Yani e, dolayısıyla e, buradaki sıralamada da aynı şekilde kulak önde geliyor.
Ben mesela bu e, işitmek ve itaat etmek fiillerinden sonra da şeye baktım. Dedim Kur'an-ı Kerim'de biliyorsun bu üçleme çok geçiyor.
Evet.
Kulaklar, gözler, kalp. Bütün bunları içeren ayet-i kerimelere baktım. İman sırası ve müminlerle ilgili sıralama her zaman kulak, göz, kalp.
İşitmeyle başlıyor. Evet. Kalp.
Kafirlerle ilgili kalp mühürleniyor, göz tersidir.
Evet.
Şimdi demek ki bu iman etme, inşa edilen bir şey. Kulak, göz ve kalp, kulaktan başlayan, göze gelen ve kalbe inen, hmm. orada artık karar kılan bir süreç var. Tabii. Bu insanın gerçekten fıtri bir inşaatı diyelim. Allahu Teala böyle e, yaratmış. Dolayısıyla insanın iman etmesiyle inkar etmesi aslında bu üç ana merkez üzerinde oluyor. Ve ilk çıktığı yer kalp oluyor. Ondan sonra gözü de artık hayra, gerçeğe kapanıyor. Kulağı da kapanıyor. E şimdi Ebu Cehil'in işittiği kadar biz Resulullah Efendimiz'i işitemedik.
Ya.
Biz yok, öyle bir imkanımız yok maalesef. Fakat kapalı. E onun gördüğü kadar biz görmedik. Değil mi?
Ama o görmedi hakikati.
Aynen. O hakikati görmüyor. Gözü görüyor da en başta söylediğin gibi bu göz o göz mü? Bu kulak o kulak mı? Bu kalp o kalp mi?
Evet. Ee, o Abdülmuttalib'in yetimini gördü. Ama e, Muhammedül Emin'i efendim Resulü Zişan Efendimiz'i göremedi. İşte o buyurduğunuz gibi o bakış, o göz, o kalp e, olması lazım ki ancak görebilsin. Ondan sonra açılacak. Ayrıca bizim bu e, insana ait olan sesten başka bir de yörelerimizin e, sesleri var ki artık mesela bir melodiyi söylediğiniz zaman ha bu diyorsunuz Bayburt. Bir melodi söyleyen bu Konya diyorsunuz. Yani direkt oranın karakterik, karakteristik özelliğini içerisinde barındıran.
Anlıyorsun. Mesela bizim Erzurum tatyanlarını ben kökümüz orası olduğu için hemen anlarım.
Tabii.
Hiç bilmesem de.
Erzurum'da bir, bak şimdi hatırladım.
Senin Erzurum maceran da var.
Erzurum'da da epeyce.
İstersen oradan bir örnekle vaktimiz de bitmek üzere.
Orada eyvallah, orada çalışmıştım. Orada birisine sormuştum, bir arif birisine. Dedim tatyan ne demek? Dedi önce tadacaksın sonra yanacaksın dedi.
Allah Allah.
Tat ve yan dedi.
<laughs> Çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel. Nasıl bakarsan odur yani. Ne kadar güzel.
Eyvallah. Aklına geliyorsa abi herhangi bir güzel, senin namen güzel sesinden gene bir irfan türküsüyle evet. istersen seyircilerimizle hitap edelim.
Erzurum'dan mı okuyalım o zaman?
Nereden istiyorsan.
Peki.
Neresi aklına geliyor, seviyorsun.
Bir, bir bölüm arz edeyim. Ee, Abdülgani Efendi'den, e, Öznü Köyü'nden efendim Erzurum, Öznü Köyü'nden bin dokuz yüz otuz dokuz e, yanlış hatırlamıyorsam vefat tarihi.
Estağfurullah.
Allah rahmet eylesin.
Ee, benim derlediğim bir irfani türkü. Ey gönül kılsan tefekkür, pendimi alsan olur. Ey gönül kılsan tefekkür, pendimi alsan olur. Ehli irfan meclisine her zaman gelsen olur. Ehli irfan meclisine her zaman gelsen olur. Men aref dersin okuyup mektebi irfanda sen. Men aref dersin okuyup mektebi irfanda sen. Ruh nedir cismin içinde, sen seni bilsen olur. Ruh nedir cismin içinde, sen seni bilsen olur.
Allah razı olsun. Gönlüne, diline çok teşekkür ederiz.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sevgili Ender Doğan Üstad'la bugün medeniyetin musiki, irfan ilişkisi üzerine çok güzel bir sohbet oldu. Ve musiki giren şeyler zaten güzelleşir. Güzelin bulaştığı her şey güzelleşir.
Eyvallah.
Hem insan olarak Allah razı olsun güzel bir insan, hem Allah'ın verdiği ikramları bize e, iade ediyor, bize sunuyor. Allah razı olsun yeniden.
Cümlemizden eyvallah.
Çok teşekkür ederim. Sevgili dostlar, Medeniyet Aklı programının başka bir bölümünde yine kıymetli bir misafirimizle başka bir boyutu konuşmak üzere beraber olacağız nasipse. O zamana kadar Allah'a emanet olun.